Mersin Büyükşehir Belediyesi hizmetlerini anlatmak için iki kelime yeter. İnsana dokunan. Mersin'i mutlu bir kent yapan da, sevinci ve hüznü, dünü ve bugünü, kalabalığı ve yalnızlığıyla insan.
Yalnız yaşıyorum. Eşimi kaybettikten sonra 8 senedir yalnızım.
Temizleyiciler buraya geldiği zaman zaten beni onlar seviyor. Yani ben iyi adam olduğum için seviyorlar. Onlar da güzel insan.
Asla yalnız bırakmıyor beni. Yalnız yaşadığını hissettirmiyorlar. Usta gönderiyor, temizlik için gönderiyor, doktora gönderiyorlar.
Sağlığı geliyor, yemeklerim geliyor. Çok güzel yemekler yapıyorlar.
Ayşe Teyze ve Cevat Amca, Mersin'i evleri bilen büyüklerimiz. Bir gün değil, her gün tıpkı evlatları gibi yanlarında olmak varlık sebebimiz.
Kim gelirse ben onu evlat gibi görüyorum. Çünkü niye? Onlar bana bir anneymiş gibi değer gösteriyorlar.
Her gün arıyorlar. Beni de arıyorlar, kardeşimi de arıyorlar.
Gerçekten çok memnunum. Yani daha hangisinden memnun olmayalım ki?
Öyle bir hizmet veriyor ki. Ne yapsın daha? Gökyüzüne mi çıkarsın? Ne yapsın?
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.